Kaptan Tsubasa 2 Super Striker'da Sao Paulo Santos karşısında. Hepinize merhaba dostlar. 5. bölümdeyiz ve Rio Cup'ta yarı finaldeyiz. Hemen bilgi ekranımıza bakalım. Center Forward Zagallo'da Double Eel isimli kaleci katili bir şut vardır. Center Back Dilceu'nun Cannon Head'de baş belasıdır. Bu arada eel yılan balığı demek. Kabayık yaparsanız tadından yenmez diyor. Şimdi burada iki kavramdan bahsedilmiş. Center forward dediği merkez forvet. Hani biraz daha as forvet, as oyuncu, as golcü anlamına geliyor. Şurada center back demiş. Yani bu da stoper. Yani günümüzde futbolda stoper anlamına geliyor. Roberto'nun karnı acıkmış herhalde. Adam yemeklerden falan bahsetmeye başladı. <laughs> Şifre isteyen dostlar için paylaşalım. Evet, takımımıza bakalım. Takımımızda son zamanlarda kazandığımız maçlarla levellerimiz iyice yükseldi arkadaşlar. 4 levellik Amaral Odor var. Batista 10 level de atlasa Tamamı da gene fena değil de. Zagallo'da Double Eel isimli kaleci katili bir şut var dostlar. Ayrıca Forcible Drip hareketi de var. Kendisi burada. 4 numara Dilceu Power Tackle, Power Block gibi defansif hareketlerin yanı sıra Cannon Head isimli özel bir kafa vuruşu da var. Kornerlerde Zagallo genelde Dilceu açar ve hatta Dilceu topu alınca Berkaçlarla birlikte kaleye gider. Dikkatli olmamız gereken bir maç. Yarı finaldeyiz. Şu dakikadan sonrası hata kaldırmaz. Tabii bu turnuvada yani São Paulo'nun gene şansı biraz daha yüksek diğer takımlara göre. Belki Flamengo biraz zorlayabilir. Asıl mevzu Japonya'nın ulusal kupasında olacak. Çünkü Nankatsu'da gerçekten saçımızı başımızı yolacağız ya. Bunun garantisini veririm. Hani o Morisaki'nin yerine böyle kalas koysan en azından böyle top çarpar geri döner. Bir şey olur yani. Nereden geldin oğlum ya? Sen niye topuma karışıyorsun kardeşim?
Bu arada arkadaşlar Need for Speed Hot Pursuit Remastered serisi de gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Bundan sonra biraz daha son 2 senenin çıkmış oyunlarına yönelik serilerimiz olacak. Abi içerisi hallaç pamuğu ya. Pamuğu açmamız lazım biraz. O da şöyle olabilir. Şu havadan gönderdiğiniz topları daha kolay kapabiliyorlar. Gözlemim bu yöndeydi. 8 numara var. Bir röveşata. Güzel. Tamam yani kardeşim. Adamın ayağına dal dedik. Hayatına kaydemedik. Topu kapsaydın adam yere yapışsaydı keşke. Sarsaydım be koçum. Aferin doktor. Güzel. Şu ana kadar rakipte pek bir hamle göremedik. Tamatayla ilerliyoruz. Boş bir alan yakaladık. DSO biraz geride kaldı. Sanırım Berkaçlarla çıkmaya meyilliydi ama yapıştır voleyi. Yapma be. Hadi gel. Senin kısmetinmiş koçum. Değilmiş. İyice hallaç pamuğu gibi olmuş orası ya. Covington'u ya vuralım. Fake falan da atabiliriz.
İki oyuncu dışında tüm oyuncular yarı sahada yani. Hadi bakalım. Bu kaleci bayağı bir açılmayı seviyor. Of. Ama kale boş. O topu kaparsak kaleci için hiç hoş olmaz. Güzel. Kale boş ama Santos'un kalesi boş da izin verirler mi bilmiyorum. Çok oyuncu var. Aferin Babington. Santos'ta hala tık yok. 10 numarayla Zagallo'yu tutalım. Biri Maya enerjisini harcadık. Çok iyi ikiliye denk geldi yalnız. Doutor ve Tsubasa. Biri kayması iyi, biri pas kesmesi. Sadece pas kesmesi değil, tüm özellikleri çok iyi. Hatayla ilerleyelim. Şunlara peşimde iyi mi? Dilceu bak hep ileri çıkıyor. Bu özellik Roma'da da var. Defans oyuncusunun, hani defans oyuncuların tamamının ileri çıkması. Bir de Furano'da Furano Chuata var. Çalımlarla gidelim. Onda da tüm takım ileri çıkıyor ama bu sefer de işte topu yakalayınca rakip çok zor durumda kalabiliyor. Defans bomboş kalabiliyor. Hadi bir çalımlasana.
3-0 oldu. Bizim taktiğimiz biraz daha kendi oyunumuzu rakibe kabul ettirip rakibin çok daha fazla atak yapmamasını sağlamak. Ama tabii bu level farkıyla rakipler de çok etkili olabiliyorlar. Zagallo da sürekli bu çalımı yapmıyor. Forcible Dribble. Brezilya'nın Huyuga'sı gibi. Yazık oldu tutuyor ama. Vurdurtmayın, vurdurtmayın. Sen kay, sen kay, sen de kay, hadi. Keşke blok yapsaydım. Ama çarpıyor gene de. Biri gitti. İkisi de gitti. Üçü gitti. Top yavaşlamadı ha. Dördü de gitti. Dört oyuncuyu mıhladı herif ya. Şöyle bir oyuncum olsun. Daily Rio Cup dünya kupalarını alırım ya. İlk yarı bu skorla biter büyük ihtimal. Hala maç devam ediyor bir. Al işte tam böyle atak planları yaparken çat diye hakemin düdüğü geldi. Dedi ki kardeşim yaptırmam. Bak 7, 8, 9. Üçü de pert vaziyette. Skorun bize getirdiği şey yani. Bedel. Tosu çıksaydı top alabilirdi. Gel lan. Oo. Verkaçlarla girecek şimdi. Ayağınız yok mu sizin? Eyvah. Eyvah. Çok tehlikeli yarattı ama. Santos organize atak yapıyor.
Buram buram geçmiş kokuyor ya bu oyun. Buram buram hatıra. Buram buram double eel shoot. İkinci golümüzü dedik. Afiyet olsun ya. Normalde Amaral'la Doutor Zagallo'yu durdurabilir. Çünkü dribble statı çok iyi değildi ama nedense burada pek böyle bir durum söz konusu değil. Burada kanatlardan giderseniz biraz daha faydalı olabilir. Çünkü stoperde dilceu var. Bu tarz takımlara karşı dikkatli olun dostlar. Tan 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 tan. Ulan nasıl bir şeyse içerisi hallaç pamuğu gibi. Şöyle sıyrılalım şuradan. Güzel. Hiç şaşırmadım. Bakalım nereye gidecek. Dengesini kaybetti ama kurtarır. Ben kurtarır diyordum, izin bile vermedi ya. Ama Gil'in biraz şansı olabilir. Gil'in statı biraz daha iyi. Santos kalecisini atıyordu bu adam. Ama adam dengesini kaybetti. Biz de yakında topu kaybedeceğiz. Defans iyi direndi şu ana kadar. Lan senin ne işin var orada? Bir dakika abi. Oğlum oradaki adam o topu nasıl çıkardı lan? Ya Rabbil Alemin. Gele gol atmak istiyorum ya. Koy lan kafayı. Maşallah.
Abi orada olmayan adam bir şekilde gol atıyor. Biz bu oyunda imkansızlar mümkün hale gelebiliyor yani. Ver lan şu topu. Bir gol atamadık arkadaş ikinci yarı. Sinirim bozuldu ya. Chat nasılsa kafa vuruşu uçuracak. Ulan 3-0'dan 3-3'e yakaladılar ya. Bakayım enerji ne alemde. Ben de o kafa vuruşunda şey derim artık yani. Tamamdır arkadaş. Kazandım maçı. Aklım hala Zagallo'da, nasıl çıkardı o topu herif. Voley mi vursak, drive mı şut çeksek, ne yapsak ya? İçimden penaltı demiştim. Gel bakayım bahtsız bedevi. Sağ atacağım, kaleci çakal sol. Kaleci bunu duydu. Al olan. Abi. Penaltı kaçar. Top direkten döner. Resmen Santos'a, hakem Santos oynuyor ya.
Kimle şut çekeceğiz şimdi? Senin enerjin var mı ki? Gil güzel yerde ama 90 enerji lazım. Ye ulan, ye ulan. Hadi doktor kap şu topu, gol atmamız lazım. 30 enerjisi 30. Son dakikalar kadar belki bir 90-90 falan. Fake atsak. Out'a gidiyor. Yapıştır. Oyuncularda enerji de kalmadı. Bu da panter kesildi bana. İki oyuncudan biri. Hadi bir de böyle deneyelim. İstediğim yere gitmedi ama neyse. Platao var. Aa, penaltı daha. Bunu da kaçırırsam zaten tamamdır. Doktor geçsin. Bu sefer de sol atacağım. Al ulan. Lan gene kurtardı. Ama penaltıları hissederek kullanmıyorum ya. Düşünmeden. Yapıştır. Yiyeceksin, yiyeceksin. Kaçarın yok. Hadi doktor. Şeye bile enerjisi yok. Yaptırtmazlar yani. Umudumuz ona kaldı işte, ne yapalım.
Ulan nasıl iki penaltı kaçırırım ya? Bu maçta çok enteresan şeyler oldu. Tam da adamına denk geldi. Ye ulan, ye ulan. Yapıştır, dengesini kaybetti. Ben de burada kendimi kaybedeceğim. Hadi. Gol be! Biz bu golü çok bekledik. Allah'ım ne maçtı be. Lan benim maçları kolay kolay geçiyordum ya. Ne oldu lan bu maç? Direkten dönmeler. Çizgiden çıkarmalar. Efendim penaltı kurtarışları falan. Hadi bir gol daha mı? Aha, hakem. Nihayet gün geldi çattı Tsubasa. Flamengo ile final. En sonunda Carlos ile karşılaşacağım. Ancak Tsubasa, Carlos tahmin edilenden çok daha zorlu biridir. Birçok insan onun için her açıdan efsanevi striker Jairo'nun reenkarnasyonu diyor. Jairo? Roberto, Jairo kim ki? Tabii sen Jairo kim bilmiyorsun değil mi? Jairo, Pele'den önceki neslin striker'dır. Brezilya futbolunun efsanesi Jairo, kafa vuruşlarında zayıf bir futbolcuydu. Ancak resmi maçlarda 1000'e yakın gol atmış yıldız bir striker'dı. Jairo bunu kendi geliştirdiği şut olan Cyclone ile gerçekleştirmiştir.
Cyclone'u durdurabilen hiçbir kaleci olmamıştır. Jairo zayıf yönünü kapatacak kusursuz bir şut geliştirmiştir. Ancak günümüzde kimsenin gerçekleştiremeyeceği hayali bir şut olduğu söylenir. Zamanla efsane haline gelmiştir. Tsubasa, profesyonel futbolcu olmak için öncelikle yarınki maçı kazanmalısın. Hazırlan. Evet, yarınki maçı kesinlikle kazanacağım. Göreceksin. Ha, sadece Babington level atladı. Şaka gibi. Tsubasa bu maç kesinlikle 6 level olmalıydı ya. Evet dostlar, zorlu bir maçı geride bıraktık. Neler olmadı bu maçta ya. Flamengo maçında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.